Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Kafa topu ikide zorlu ilk gol geldi. Yerden bir şut. Kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Şansını kafayla denedi. Kafa vuruşu geldi. Bunu da kurtardı. Havadan vuruş. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Kafasıyla vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yerden yuvarladı. Çivi gibi çarptı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Topu sektirerek oyun kur oyunu yanlış anlamış olabilir. Top kaybol. Kaleci yerini aldı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Kalesini mükemmel savuruyor. Göremediği topu kalesinin iç. Şimdi topu. Şimdi rakip gol gol gol. Top yağıyor. Maç çoğalan toplar gol getirdi. Oyuncu buz kesti. Buzu gel mükemmel bir kafa golü. Top kocaman oldu. Havadan vurdu. Büyük top bastı ama yine ters yön özel bir ters yön gol getirdi. Gol gol gol. Topu doksana astı. Maçı neredeyse koparttı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Maçın son bu golü adeta rakibine hediye etti. Golü üstten arıyor. Direkten döndü. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Gol! Yerden sert vuruş. Akıl dolu bir vuruş. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şimdi son on saniye. Alta doğru vurdu. İşte gol! İşte gol! Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. Artık son düdük bekleniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Güzel şut. Top geçirmiyor. Harika savunma. Yerden gol peşinde.
Sürekli zıplayan bir oyuncu var. Biz ve gol! Yerden sert vuruş. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Allah'ım gol! Bir anda kayboldu. Gol, gol, gol! Üstten gol peşinde. Top neredeyse tribünlere gitti. Kaleye baktı ve şut çıkar. Gol, gol, top. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. İki oyuncunun da süper bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top kendi ağlarında. Oyuncuların hala skor dört üç, inanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Kalesini gole kapadı. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Fark çok değil. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Top direğe çarptı. Güzel çıkardı. Golü üstten arıyor. Maçın son otuz saniyesi. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Durum beş dört. Havadan vurdu. Direğe çarptı. Süper güçler su kafayla attı. Gol! Ters yön. Alta doğru vurdu. Allah'ım bu nasıl savunma? Uyarılar devam ederse hakem... İşte bu kadar. Büyük top basıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey o. Klon karıcı basıldı. Çok hareketli bir süre uzatıldı. Hakem oyunu değiştirecek mi? Direk. Ve küçük kale kullanıldı. Güzel şut. Görünmez top. Gol! Yok ettiği topu gole çevirdi. Yerden yuvarladı ve maç bitti. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Maç golle başladı. Ayağının içiyle vurdu. İyi kurtardı. Harika bir maç çıkarıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Yine alt tarafa doğru ve top ağlarda. Kafa vuruşu geldi. Oradan golü var. Her top ellerinde eriyor. Yukarıdan gol peşinde. Orta yuvarlayan rakip yarı alan. İşte gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.